on üç Mayıs Cumartesi Ay artık Balık burcuna geçişini yaptı ve bugün Venüs ile Satürn arasında da üçgen bir açı var. Bunun etkisi beş gün sürer arkadaşlar. Güzel bir etki. Seçime doğru ilerliyoruz. Bugün içerisinde ciddi ve uzun soluklu ilişkiler başlatmak gerçekten için ideal bir zaman diyebilirim bu dönemde. Aldığınız her şey çok daha dayanıklı olur. Eğer çarşıdan, pazardan evinize ihtiyaç ve özellikle ev için aldığınız eşyalar inanılmaz dayan-, dayanıklı çıkar bugün içerisinde. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Yalnız bugün biraz parasal imkanlar birazcık daha sınırlı olabilir. Kazançlar birazcık daha sabit ve stabil olabilir ve bu konuyla ilgili de hiç çekinmeden kendinizden yaşça büyük tecrübeli insanlardan da fikir alabilirsiniz. İş ilişkileri için çok verimli bir gün olabilir. Benden söylemesi.